Merhabalar Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Bugün takipçilerimden ve e, dostlarımdan gelen videoların üçüncü serisindeyiz. Bugün e, meze yapacak sevgili arkadaşım Tunkut. üç çeşit farklı meze tarifinde bulunacak bize. Şimdi ilk yapacağımız mezenin adı ne Tunkut?
Girit ezme.
Girit ezmesi. Bunun içerisinde malzemelerimizi ben açıklama kısmını aşağıya gerçi yazacağım. Ee, neler var? Biraz kısaca bahsedebilir misin bize?
Şimdi girit ezme e, otlu bir mezedir.
Evet.
E, zeytinyağı ve otların birleşimiyle üç çeşit peynir ihtiva ediyor.
Üç çeşit farklı peynirlerden oluyor.
Doğrudur.
Evet.
Evet, keçi peyniri, e, lor peyniri ve yağlı beyaz peynir.
Evet. Beyaz peynir. Burada da bunlar ne? Badem ne?
E, evet, file badem kabuğu soyulmuş.
Ceviz herhalde değil mi?
Kabuğu çünkü acılık verir. E, kabuğu soyulmuş file badem e, ve ceviz.
Tamam, o zaman hadi yapımına başlayalım. Bir görelim bakalım.
Evet Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri, en güzel ana geldik yine. Turgut arkadaşımın yaptığı bu güzel mezeyi, artık buna ne isim verirsiniz bilmiyorum ama aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Lezzet sandalı mı dersiniz, keyif sandalı mı dersiniz, ne derseniz deyin. Ama kokusu komple bütün mutfağı sardı. Şöyle ufak bir parça alacağım müsaadenizle. İçinde zaten peynirler komple erimiş, mis gibi. Şöyle göstereyim müsaadenizle. Gerçekten çok başarılı. Bunu meze olarak da ara sıcak gibi de gelen misafirlerinize servis edebilirsiniz. Kesinlikle peynirin içindeki otların tadı gerçekten çok güzel. Şimdi diğer yaptığımız, daha doğrusu arkadaşımın yaptığı humustan bir parça alıyorum. Ve onun da yanında Girit ezmesi var. Ondan da bir parça alıyorum. Evet, şimdi humusun ilk başta bir tadına bir bakalım. Müsaadenizle tekrardan. Ben şahsi olarak samimi söylüyorum, nohut yemeyen bir insanım. Ama işin içine kimyon girdiği zaman, isot girdiği zaman, zeytinyağı girdiği zaman bambaşka bir boyut almış. Ben bile yiyorsam nohut sevmeyen bir insan olarak siz bile çok rahatlıkla yersiniz. Müsaadenizle tekrardan bir lokma daha alıyorum. Ciddi anlamda bunlar meze olarak restoranlarda servis edilenlerle birebir aynı. Hatta daha da iyi diyebilirim. Şimdi Girit ezmesinden bir parça alıyorum. Burada demin içine koyduğumuz cevizi, bademi ve otlarıyla birlikte alttan çok farklı böyle bir tat geliyor. Bu da çok lezzetli. Bu üç tane mezeden hangisi derseniz benim favorim. Siz de aşağıda yorumlara bırakın. Benim favorim ise ilk başta şu görmüş olduğunuz, daha doğrusu şöyle göstereyim tekrardan. Bu nohutlu humus gerçekten çok güzel. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.